Değerli takipçiler, konveks dörtgende mevcut ikizkenar üçgenler ile alfayı bulmak zor olmayacaktır. ABD üçgeni ikizkenar üçgen, ADC üçgeni ikizkenar üçgen. 60 eksi alfanın varlığından yola çıkarak eşkenar üçgene ulaşmak zor olmayacaktır. Açı dağılımını ABD üçgeninde gerçekleştirecek olursak taban açılar 60 eksi alfa olacaktır. Demek ki CAD açısı 60 eksi 2 alfa olmalı. Peki tepedeki açı ne olacaktır? Ona bakalım. Onu dış bölgeye yazmaya çalışalım. Tabanlarda 60 eksi alfalar var. Tepeye düşen açı artık 60 artı 2 alfa şeklinde olacaktır. Peki ACD üçgeni ikizkenar üçgen olduğundan dolayı bu kez bunun taban açılarını da yazabiliriz. 60 eksi 2 alfa tepede olduğuna göre tabanlarda da 60 artı alfa olmalıdır. Demek ki şuraya düşen açı miktarı da 2 alfa olmuş oluyor BDC'ye. Bunu bu şekilde yazabiliriz. Peki buradan şimdi artık ek çizimle özel yapılara girebiliriz. Örneğin ABD üçgeninde B'de 60 artı 2 alfa var. Buradan B'yi 60 ve 2 alfa şeklinde parçalamak zor olmayacaktır. Amacımız özel üçgenler kurabilmek. B noktasından AB'ye eşit olacak şekilde bir eşkenar üçgen kuracak şekilde çizim gerçekleştirdik. AKB üçgeni artık bir eşkenar üçgen olarak planlandı. Onu yazmaya çalışıyorum. AKB üçgeni artık eşkenarları yine aynı sembolle göstermeye çalışıyorum. Peki 60 artı 2 alfayı 60 ve 2 alfa şeklinde parçalayınca bu defa BDK üçgeni de ikizkenar üçgen olmuştur. K'yı D'ye birleştirerek buradaki ikizkenar üçgenin taban açılarını yazmaya çalışalım. Şöyle temiz bir çizim yapmaya çalışıyorum. Bu defa BDK ikizkenar üçgende tepe açısı 2 alfa olduğuna göre tabanlara düşen açı dağılımı 90 eksi alfa şeklinde olacaktır. 60 eksi alfayı 90'a tamamlayan açı 30 derece olacaktır. Bu defa burada mevcut yapılarda eş üçgenleri görmek zor olmayacaktır. Kimlerin eş olduğunu, neden eş olduğunu birazcık tarayarak ön plana çıkartmaya çalışayım. Bunlardan birisi yeşille boyamaya çalışıyorum. Şu taramış olduğum ABC üçgenine bakalım. Bu üçgende iki kenar arasında mavi ve yeşil kenar arasında alfa kalmıştır. Aynı mantık ve düşünceyle başka bir renk kullanarak ADK üçgenini taramam halinde. Evet, bu üçgenler artık eş üçgenler olmuştur. İsmen yazmam gerekirse şunu yazabiliriz artık.
BAC üçgeni eş olmuştur KAD üçgenine. KAD üçgenine sebep burada iki kenar ve bu kenar arasındaki olan açıların alfa olması hasabıyla. Çünkü şurada biz alfayı görüyoruz. Eşkenar üçgen kurduğumuzdan dolayı ABK üçgenini eşkenar üçgen kurduğumuzdan dolayı A'daki açı dağılımı alfa cinsinden bu şekilde gelecektir. Buradaki eşliğin sebebi kenar açı kenardır. Dolayısıyla eş üçgenlerde eş kenarlar karşısında eş açılar bulunacağından dolayı demek ki bilinmeyen açı işte AB karşısında ve AK karşısında bulunan açılar 30 olduğundan dolayı bilinmeyen açıyı 30 derece olarak bilmiş bulmuş oluruz. Burada artık tanıma uygun olarak alfaya değerler verilerek bu soru açıları bilinen soru tipine evrilebilir, çevrilebilir. Bunu bu şekilde genellemek yeterlidir. Umarım anlaşılmıştır.